Hello gençler, durum. Şimdi şöyle bir bana mı geldi? Bu enişte bey geçti. Nişan var bu akşam. Ee, kız istemeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Giyindik, hazırlandık, süslendik. Şu an kız istemeye gidiyoruz. Ee, bir konvoy oluşturduk. Ee, iki dakika sonra buradan hareket edeceğiz ve kız istemeye gidiyoruz. Kızı alacağız. Hadi bakalım. Şimdi gençler siz görmezsiniz ama biz yavaştan başlıyoruz bu olaya. Ama çok heyecanlandım şu an. Bu arada biz erkek taraflıyız dememe gerek var mı? Çünkü gidiyoruz yavaştan. Haydi bakalım. Haydi. Aman çok heyecanlı. <laughs> Gidelim bakalım. Evet gençler, geldik kızı almaya. Ters ışık olabilir, sorry. Burada heyecanlı bir bekleyiş var. Aha. Aman Allah'ım dur, bu bizim. Burada bir şeyler oluyor. Aman Allah'ım. Biraz heyecanlı. Ama arkadan da ilk geç diyenler var.
Çal abi kapıyı bir daha. Çal abi kapıyı bir daha.
Enişte kırıyor ama. <laughs>
Anahtarı bulamadılar herhalde.
Aman açıldı anam. Açıldı. <laughs> Bir alkış. Hadi bu böyle bir giriş arkadaşlar. Devam edeceğim birazdan. Gençler burada çok tatlı bir olay var. Böyle bahçemizi süsledik. Tüm aile burada. Amcalar, mamcalar.
Erkek tarafımız. Hadi kız tarafı da bu tarafa geçecek birazdan. Size bu olayı canlı canlı aktaracağım. Çok güzel olacak. Evet gençler, burada da çiftimiz. Merhaba. Bir vloguma merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba.
Heyecanlı mısınız?
<laughs> Heyecanlıyız. Burada geçiyordu kardeşimin üstünden.
Aman Allah. Fark etti. Heyecandandır o, heyecandan. Şimdi gençler kahvelerimizi alıyoruz öncelikle. Kaynanamız, kayınbabamız, karşı taraf annesi babası. Konuşmalar başladıktan sonra bir acı kahve merasimi vardır ki en sevdiğim. Yes gençler, o meşhur andayız şu an. Geldi gelmekte olan, aman Allah'ım. Enişte yaklaşmaya başladı olaydan korktum.
Birazcık geri gidelim abi, bir dakika.
Aman herkes bu anı fotoğraflamak ister tabii ki doğal olaraktan. <laughs>
Başka birisi.
Çok heyecanlı bu durum. Gerçekten içmeyecek o kahveyi galiba. <laughs>
Baskı
Vallahi ha.
Korkmayın ne olur.
Korkmayın ben. Nereye korkmayın? Sen korkma. İsterim o korku müziği girsin şu an. Hadi bakalım. Evet.
Şimdi?
Evet evet.
Gidelim ha.
Sıkıntı yok. Günah yok. Eğlenmeye git. Yavaş yavaş. <laughs> Tabii.
Bu kız seni gerçekten sever vallahi.
Kokla bakayım suyu. Suyu kokla.
Hadi bir kere de. Hızlı. Hadi hızlı iç. Oo.
Oo! Bravo!
Üşümeyeceğiz bu akşam için.
İfadeyi görelim.
Bir acıyı çekti.
Beğendi ve biz de birlikte gelip bu kızı ailemize katmak için
Kötü beğendi. Geride kaldım.
Arkadaşları Yiğit ve Volkan okumuşlar, iş hayatına atılmışlar, tanışmışlar iş ortamında çalışırken ve birbirlerini sevmişler.
Galiba veriyorlar ha.
Evlenmeye karar vermişler. Bu konuda somut adımlar atmışlar. Bir şeyler yapmışlar.
Evet.
Bir şeyler üretmişler ve e, bu vesileyle geleceğe yönelik de projeler üretmişler. Planları var. Yani aynı yöne bakıyorlar. Şimdi bu aşamadan sonra hayır demek ama bir dakika hanıma sor. Ya damat da o kadar güzel bakıyor ki. Ar- arkadaşı burada. Arkadaşı Hasan. Ona bir sor. Hasan ne diyorsun? Biz kararsız kaldık.
Hasan nerede? Hasan ver elimde.
Verdim gitti.
Kızımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Aldık.
Evet. Acı kahve nasıldı? Acı bir değildi o kahve.
Acı değildi ama üstüne zivaniye içtik. <laughs>
Cayır cayır fark ettim. Kokudan fark ettim değil olayı.
Çok tatlı oldu.
Çok tatlı.
<laughs>
Aşkım neden bu duruma?
Sağ gösterip sol vurduk. <laughs>
Kapat da çenem tutuldu. <laughs>
Tamam gidebilirsen. Evet gençler.
Ben ne devam ediyorum?
Sen kal, sen kal. Kızımızı aldık.
Hı.
Çok heyecanlı. Benim ilk, ilk defa biz kız istemeye gittik. Ya genelde bizde aldılardı ama biz hiç istemeye gitmedik. Çok heyecanlıydım.
Her şeyin bir ilki olur.
Evet, konvoy falan da çektim hep.
Çok güzel.
Videomu izle ha.
Tamam, anlaştık.